Merhaba arkadaşlar. Şimdi Blender'da Greace Pencil kullanarak e, nasıl animasyon yapacağımızı göreceğiz. Bu yöntem hoşuma gitti. Uzun bir aradan sonra tekrar e, dersleri hazırlamaya karar verdim. Öncelikle şunu açalım, rahatlıkla yaptıklarımızı görün. Evet. Şimdi kamerayı yan açıya getirip örneğin basit bir top e, sekmesi yapalım. Hatta şöyle yapalım. Şuraya bir e, iki kutu koyalım. Top buradan gelsin. Bunun üstünden buraya seksin ve devam etsin. Şimdi bunu e, kalem kullanarak animasyonu yapacağız. Gerçekten eğlenceli bir yöntem. E, tıpkı Disney çizgi filmlerine hazırlanışına benziyor. Biraz kalem yeteneğinizin olması lazım ama benim hoşuma gitti. Şimdi başlayalım Grease Pencil'e. Ne yapıyoruz? Öncelikle ee, şuradan hemen bir kontrol yapıyorum. Evet. Şimdi D tuşuna basılı tutuyoruz. Buraya topumuzu çizelim. Bu birinci topumuz. Şimdi ee, pek düzgün olmadı. Evet. Bunu şöyle yapabiliyorsunuz. Select Strokes'ta seçip şimdi ayarlarsam sanırım ee, daha iyi olacak. Heh, tamam. Şimdi oldu. Evet. Bakın şimdi oldu. Tabii bunun rengini içini dolu yapalım. Rengini buradan belirleyelim. Kırmızı bir top. Şimdi bu e, otomatikman birinci frame'e kendisini koyuyor arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ne? Örneğin onuncu veyahut da yirminci frame'e geldik. E, edit kısmında tabii. Bu vatandaşı seçtik. G tuşuyla taşıyoruz bunu. Buraya getirdik. Peki ne oldu şimdi? Bakın birinci de burada, yirminci de de burada oldu değil mi? Şimdi e, Blender'ın kullanışının güzel yanlarından biri şu Onion Skin diye bir yer var. Bunu açtığımızda e, şöyle bir şey olacak. Bakın yirmi frame sonrasını hemen şöyle göstereyim. Onion Skin neredesin? Buradasın. yirmi frame sonrası ve yirmi frame öncesi diye seçersek Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada topumuzun bir silüetini görüyorsunuz. Peki ne yapmamız lazım şimdi? Edit Stroke seçeneği seçtiğimizde bir ile yirminci frame arasında otomatik bütün e, e, akışları oluştur diyeceğiz. Tabii öncelikle şöyle yaparsak daha iyi olur. yirminci frame'de biz bunun şekliyle biraz oynayalım. Mesela nasıl olsun? Şöyle bir sekme efeği olsun. Ee, evet. Şimdi hepsi seçiliyken bir ile yirminin arasına geliyorum ve Sequence sekmesine tıkladığımda bakın aradaki bütün frame'leri Blender otomatik olarak ayarladı. Şimdi kırkıncı frame'e gelelim mesela. kırkıncı frame'de şuraya gelsin ama e, yine yuvarlak olsun. Bakın buraya kendini koydu. Ortaya gelip sequence diyorum. Bakın hop geldi. otuz. ellide bunu e, şimdi şöyle yapalım. ellide bunu şöyle biz kendimiz kontrol edelim. altmışta şöyle olsun. Yani düzgün doğrusal bir hareketli değil de şöyle hızlıca yapıyorum. Mantığını anlamışsınızdır umarım. Şimdi araya gelelim. Sequence diyelim. Biraz saçma olmuş ama yine de olsa bir eğitim diyelim buna. Bunu buradan silelim. Evet. Şimdi seksen frame'lik bir videomuz oldu. Bunu render deyip OpenGL ile render almanız gerekiyor. Hop. Bu şekilde görüldüğü gibi. Tabi bu e, animasyon sadece nasıl yapıldığını görmeniz için hazırladım. Daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. E, bizi izlemeye devam edin. Videoya ve kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.